Herkese merhabalar. Bugün yine medium nokta com ile ilgili yeni bir güncellemeden bahsedeceğim. Daha önce e, Medium'da yazı yazarak para kazanma isimli bir video çekmiştim. Daha sonra soru cevap iki videosunda da Medium'la alakalı birçok soru gelmişti. Onları da cevaplamıştım. Bunlardan kısaca bahsedeceğim ve hemen sonra yeni gelen güncellemeyi sizlerle paylaşacağım. Ee, daha önceki yazılarımda Medium'da yazı yazarak para kazanabiliriz demiştik. iki yıl önceki videomda e, o zaman güncellemeler yokken e, yazınızı yazıyordunuz. Partner programa üye oluyordunuz ve e, yazınızı yayınladıktan sonra e, okundukça, tıklandıkça para kazanmaya başlıyordunuz. E, tabii o zaman içinde biraz değişti. Mesela e, en az bir yazı yayınlamanız gerekiyor. E, en az yüz takipçinizin olması gerekiyor. Ve para kazanmak için altı ayda bir minimum, altı ayda bir minimum bir tane yazı yayınlamanız gerekiyor. Bunlar kabul kriterleri partner programında e, para kazanabilmeniz adına. Bunları yerine getirdikten sonra e, yazınızı yazıyorsunuz. Yayınlamadan önce Earn Money diye bir e, kutucuk var. Publish demeden önce onu tıklıyorsunuz ve sonra yazınızda e, tıklandıkça özellikle e, aylık beş dolar ödeyen e, kişilerin, takipçilerinizin e, sizin yazılarınızı okuması, sizin yazılarınıza tıklaması size daha çok e, para kazandıracağını söyleyebilirim. Zaten Medium'un e, para kazanma e, kısmı sayfasında bu detayları bulabilirsiniz. Partner programa e, Türkiye'den maalesef e, Stripe uygulaması aktif olmadığı için katılamayabiliyor. Onun için e, değişik e, alternatif yollar var. Bu e, videoda onu bahsedeceğim çok kısa bir şekilde çünkü e, takipçilerimden bir tanesi yorum yazmıştı. O yorumu e, ekranın herhangi bir köşesinde bulabilirsiniz. O yol denilebilir, e, uygulanabilir e, bir yol. Onu eğer denerseniz e, Türkiye'den de para kazanma ihtimali olabilir. Gelelim e, Medium'daki yeni e, özelliği. Şimdi arkadaşlar Medium'da Türkçe veya İngilizce yazı yazdığımız zaman veya farklı dillerde yazı yazdığımız zaman ne yapıyorduk? Okuyorduk. Okuyunca da para kazanıyorduk. Tıklandıkça para kazanıyorduk. Ama e, ben okuyamam, benim vaktim yok diyenler için e, medium nokta com İngilizce yazılar için artık listen, dinleme özelliği başlattı. Mesela Türkçe yazılarımda yok ama bu mesela şöyle İngilizce bir yazı açalım. Şurada e, yaklaşık dört dakikalık bir okuma diye bir önerisi var. Eğer yanındaki mavi listen butonuna tıkladığın zaman İngilizce yazmış olduğunuz yazıları sizin için seslendirecektir.
Cypress for test automation from scratch. What is Cypress?
Şu şekilde otomatik kendisi gidecek.
Cypress is a purely JavaScript-based front-end testing tool built for the modern web.
Eğer e, okumak için vakti olmayanlar e, bu uygulamanın bu yeni özelliğini kullanabilir.
It aims to address the pain points developers or Q As face while testing an application. For more information, please click here.
Evde, herhangi bir yerde, arabada, yolda giderken dinleme özelliğini kullanarak da e, yazılan yazıları takip edebilirsiniz.
You can write the following tests in Cypress. Unit tests, integration tests, E two E tests.
Hem İngilizce listening yapmış olursunuz hem de yazılan bir yazıyı okuyarak da, yani dinleyerek de e, yazan kişiye destek olmuş olursunuz.
You can watch also my Cypress tutorials. How to set up Cypress for test automation from scratch. Let's start the automation with Cypress.
Medium'un bu e, yeni özelliğinden bahsetmek için bu videoyu sizler için hazırladım.
In order to start, users will need the following prerequisites.
Evet, burada e, durduralım.
Download, then install node dot J S.
<clears throat> Sesler birbirine karışmasın.
Download, then install.
Sesler birbirine karışabilir. E, kısaca bir dinlemiş olduk bir partı. E, Medium'a gelen yeni özelliği sizlere kısaca göstermek istedim. İngilizce yazılarınız için artık dinleme butonu da olduğu için e, İngilizce yazıları hem listening yapabilirsiniz hem de okuyamam derseniz e, bu şekilde e, takip ettiğiniz yazarların yazılarını da e, herhangi bir ortamda dinlemiş olabilirsiniz. Yani okumaktan ziyade okumaya vaktiniz olmadığı ise. E, bunun dışında son olarak eklemek istediğim bir şey var. Eğer beni e, takip ediyorsanız ve geri takip yapmadığım yazarlar varsa e, lütfen e, videonun altına yazsınlar. Çünkü bir şekilde ben de herkese destek olmak istiyorum ama e, en az bir yazı yazmış olma şartı gerekiyor. En az bir yazınız olsun. E, en azından yüz takipçi e, barajında aşalım hep beraber. Eğer bu konuda desteğe ihtiyacı olan varsa en az bir yazısını yayınlasın. Ben de e, takibe takip yapayım. Karşılıklı birbirimizi takip edelim. Yazılarımızı okuyalım. Karşılıklı bir şekilde e, win-win olacak şekilde herkes e, kazansın. E, benim Medium'la alakalı daha önce bahsettiğim ve son gelen güncellemeyle de sizlere aktaracağım. Şimdilik bu kadar. E, yorumlarınız, sorularınız varsa e, videonun altında buluşabiliriz. Genelde herkese cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. E, benim şimdilik anlatacaklarım sizler için bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.